İkonik yürüyüşümü de yaptım. Günaydın aşkolar. Bundan sonra mikrofonla falan da uğraşmıyorum. Mikrofonla uğraşacağıma gider video editiyle uğraşırım. Koydum buraya kulaklığı, bakın tripodla birlikte. Aha bak kulaklığı mikrofonu. Umrum dışı, umrum dışı. Ben vermişim o kadar 200 lira 300 lira bir mikrofona. Takıyorum bilgisayara, kabul etmiyor bilgisayar. Sen who are the fucking hell are you da benim işimi yaptığım şeye engel oluyorsun. Neyse, senin de sıran gelecek, senin de sıran gelecek. Senin de bir gün ben postalarım. Beğendiniz mi yaptığınızı? Lafı size sokmayacağımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki de bu sefer lafı size sokacağım. Beğendiniz mi yaptığınızı? Beğendiniz mi? Sonunda geldi kış. Sonunda geldi kış. Hoşunuza gitti mi? Ha? Her yer buz gibi oldu. Elektrik kaç para? Doğalgaz kaç para? Farkında mısınız siz? Biz bir birim, bir metreküp doğalgaz kaç para biliyor musunuz siz? Bir metreküp elektrik kaç para biliyor musunuz siz? Beni konuşturmayın şimdi. Al giydim. Al giydim. Eşofmanları, takımları, sweatshirtleri giydim. Hoşunuza gitti mi? Depresyonlarıma girdim. Şimdi kahvemi içeceğim camdan. Oldu mu? Hadi gidin Emircan İğreklerinizi dinleyin. Battaniyelerle camlardan aşağılara bakın. Hava kaç derece sizin haberiniz var mı? Buz gibi oldu her yer, buz gibi. Allah'ın cezaları. Ha, buradan tükürmesi daha kolay olur. <laughs> Hoşunuza gitti mi? Hoşunuza gitti mi ha? Gitti mi hoşunuza? Ha? Pislik kışçılar, pislik kışçılar. Yaz yine <laughs> gelecek, gelmeyecek mi daha önce? Ha? Ay nefret ediyorum kıştan. Soğuk hava oldu mu otomatikman depresyona giriyorum. Şu halime bak. Ne saç için uğraşacağım, ne baş için uğraşacağım. Bütün kış bana katlanacaksınız. Umrum dışı, umrum dışı. Dolabımın kapağını bile takmadım. Takmayacağım. Takmıyorum. Yaz gelince takacağım. Yeter artık. Anyways. Hoş geldiniz abla. Videoma Thank you NeXT Airlines'ın bir diğer bölümünü çekiyoruz. Çünkü neden çekmeyelim? Ne yapacaksın Barış soru etiketi attım size. Tabii ki de yani siz işemeli sıçmalı ayinler hariç bir bok atmadığınız için <coughs> TG birazcık zaman aldı onca şeyi ayıklamam. Aralarından mantıklı bulduklarımı koydum abla. Umarım ki verdiğim akıllar, fikirler sizde bir şeyler uyandırır. Gerçi akıl bir şey değil ki sokarak öğretesin. Ben bunu aylar öncesinde, yıllar öncesinde söyledim size. Söyledim, söyledim size.
Yeah.
Arkadaşım sevgilisi için seninle konuşmayı kesti artık, arayıp konuşacak kimsen kalmadı. Ne yapacaksan Barış? Tabii ki akıl gerçekten sokarak değil ki öğretesin. Anlatabildim mi? Anlatabilmişimdir diye ümit ediyorum. En sevdiğim insan tipidir. Genelde bu heterolarda çok fazla oluyor. Sevgilisi için arkadaşını satan tipler. Sinirden konuşamadım. Bayılıyorum böyle tiplere. Ömürleri boyunca yalnız kalacaklar. Ne olacaktı? Ha, beni tercih eder tabii ki. Tabii ki de arkadaşını satar, sevgilisine gider. E gitsin aşkım, gitsin aşkım. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine kürkçü dükkanıdır. Kürkçü dükkanıdır. <laughs> Ay çiftleyesim geliyor her şey.
Boş ver. Boş ver aşkım gitsin. Gelmedi mi başıma? Geldi. Ne yapacaksın Barış'lık bir şey yok ki bunun. Ne yapacağın açık yani aşkım. Hayatına devam edeceksin. Aşk. Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ne demiş? Ne demiş fizyokratlar? Laissez faire, laissez passer. Laissez faire, laissez passer. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Bırakın aşkım yapsın. Ne hal varsa görsün. Ya. Esra Değirmencioğlu gibiyim şu an. Bana yalan söylüyorsun Meliha. Bana yalan söyleme. Arkanda ne saklıyorsun? Esra Değirmencioğlu aşkım seni çok seviyorum. Buradan da sevgilerimizi ilettik. Tabii bundan sonra taç takacağım abla. Bundan sonra taç takacağım. Yeter artık. Yeto bu fakoluk yeto. Tıraş parası kaç para olmuş sizin haberiniz var mı? Tıraş makineleri kaç para olmuş? Tıraş makinem bozuldu. Tıraş makinesi alacak param yok. <laughs> 35 liraya aldım makine 70 lira olmuş. Aleykümselam. Ben geçiyorum. Ya.
Yeah.
Evine hırsız girdi ve seni gördüğünde aşık oldun. Ne yapacaksın Barış? Ben bu konsepti bir yerden hatırlıyorum ama nereden hatırladığımı söylemeyeceğim. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey mümkünse çekici olabilir. Ama genelde hırsızlar yakışıklı olmuyorlar. Bilmiyorum. Bir hırsızı gördüğümde ona aşık olma ihtimalim olabileceğini pek düşünemiyorum. Ama gönül bu. Ota da konu, boko da konu. O yüzden not sure. Ama diyelim ki hırsıza aşık oldum. Muhtemelen bir hafta 10 güne Müge Anlı'ya çıkardım. Falan yani.
Yeah.
Evde görüntülü gay arkadaşınla konuşurken annen kapıyı çaldı ve içeri girdi. Ne yapacaksın Barış? Ha bu arada danışız bunu niye koyduğumu hatırladım şimdi. Yanlış bir şey söylemek de istemiyorum ama Azerbaycanca mı deniyordu? Azeri Türkçesi mi deniyordu? Al işte. Her neyse, uzun lafı kısası TikTok'ta gördüm. Bir kız demiş ki bizim dilimizi bu şekilde söylediğiniz zaman alay ediyorsunuz. Bu hoş bir şey değil. Biz sizin dilinizde alay etmiyoruz demişler. Ben çok üzülmüştüm o kızın öyle söylemesine. Çünkü ben alay etmiyordum. Çok tatlı bulduğum için öyle telaffuzda bulunuyordum. Ama böyle düşünüyormuş onlar. O yüzden dillerini doğru telaffuz edelim. Gay dostumla danışırken, yani konuşurken annem içeri girerse herhangi bir sorun olmaz. Çünkü yani kız kıza konuşuyoruz, anne anne gibi bir tepki verebilir ki annem yani sonuçta, değil mi yani? Atan dediğin aslında baba mı oluyordu? Ata baba oluyordu sanırım. Ana ne oluyordu? Ata da ana, geri zekalı. Her neyse işte herhangi bir atam odaya girerse herhangi bir sorun yaşamaz yani sonuçta. Cinsel münasebetli şeyler konuşmuyoruz değil mi yani? Sanal sexting falan yapmıyoruz. Haliyle yani bir zahmet. Ha yani ama bilemeyeceğim. Kolilerimden birisiyle konuşurken dalarsa tabii orada işler has been changed yani, olabilir öyle şeyler.
Olabilir yani, korkarım, panik ederim. Su koyu veririm, salı veririm, osururum.
Tukan'la evlenecekken Dubai'li iş adamından finansal kölelik teklifi geldi. Ne yapacaksın Barış?
Ben parayla satın alınabilen birisi değilim. Ondan dolayı Dubai'li iş adamı kendini bok zannetmesin. Tuğkan aşkım eğer ki bana böyle bir teklifte bulunmuş ve bizim işlerimiz bayağı yolunda gitmişse ben Tuğkan aşkımı tercih ederim. Çünkü Tuğkan aşkım Tuğkan aşkım. Ondan dolayı Dubai'li iş adamları benim iyisin. Böyle bir şey şakası bile olamaz bu arada. Ben kimsenin şeyi değilim. Ben böyle şeyleri sevmem. Bir ara denedim, finansal köle kullanmayı denedim. Finansal köle olmadım. Sıçarım ağzınıza şimdi beni konuşturma. Bir tane <laughs> finansal köle buldum abla, tamam mı? Böyle dedim ki yani aşağılanmaktan falan hoşlanıyordu bunlar değil mi falan. Birazcık çocuğu aşağıladım. Sonra çok yanlış bir kelime kullandım. Ay ne bileyim yani aşağılamaya girer diye kullandım. Çocuk gurur yaptı gitti. O gün bugündür finansal kölelik yok yani. Bir de yani mümkün değil. Dubai'li iş adamı bana bugün finansal kölelik teklif etti. İşte ben ona sövdükçe para kazanacağım falan. Yarın bir gün çekti gitti, ne bok yiyeceğim ben? Yarın bir gün evlendi halasıyla dayısıyla bilmem nesiyle evlendirdiler bunu. Ne yapacağım ondan sonra ben? Sıçanzi. Tukan aşkım geleceğimin garantisidir. Bana bak ama <laughs> Tukan ağzıma bir sıçacak. Aynı kefeye bile koyamazsın. Hiç mantıklı bir match değil. Nurdi aşkım görmesin.
Yeah.
Sevgilin senden ayrılırsa sonraki gün pişman olup barışmak istese ve sen affetsen 2 gün sonra tekrar ayrılsa ne yapacaksın Barış?
Ben insanların şeyi değilim. Bakın sizin ağzınıza küfür edeceğim artık. Siz de öyle değilsiniz. Siz insanları deneme tahtası değilsiniz. İnsanların kararsızlıklarını sizler kararlaştırmak zorunda değilsiniz. Bir gün gelip ertesi gün giden bir gün daha gidiversin. Ondan sonra ne demişler? 21 gün boyunca bir şey yaparsan o sende alışkanlık olur. Ha, 21 gün boyunca bir gitsin bakalım ne oluyor. Mal mısınız siz aşkım? Gidiyorsa gitsin, bırak. Niye geri alıyorsun? Niye kabul ediyorsun? Salaklık sende, salaklık sende.
Arkadaşın hiç yazmam dediği eksine bir iddia sonucu yazdı. Ne yapacaksın Barış?
Ne yapacaksın? Barışlık bir durum yok aşkım bunun. Arkadaşın böyle bir şey olsa da ben de eksime yazsam diye bekliyormuş. Yani fırsat aramış. Böyle bir iddia middia falan gelse de serçe parmağımı tokuştursam da bu iddiayı kaybetsem de gitsem de çocuğa yazsam diye beklemiş. Bir cacık olmaz ondan. Bir cacık olmaz. Hep böyle toksik toksik ilişkiler içerisine girip seni böyle garip garip iddialarla falan meşgul edip serçe parmağını ağrıtana kadar senin iddialara girecek demektir bu. Ayrıl aşkım, bu çocuktan da uzak dur. Ayrıl dedim yani arkadaşlar. <laughs> Artık o kadar fazla böyle sevgiliyle alakalı tagler var ki bıktım bıktım, anlatabiliyor muyum? Bıktım. Yani arkadaşın arkadaşın değilmiş, böyle tutarsız insanlarla arkadaş olamazsınız. En yakınınızdaki 5 kişi sizin gün içindeki psikolojinizi belirliyor aşkım. O yüzdendir ki Yanınızda böyle bir kişiye ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bir kişi olsun, bu olsun, bu da olmayı versin yani.
Yeah.
Aşık olduğun çocuk seni psikoloji tezi yazmak için kullanmış, sevmiyormuş aslında. Ne yapacaksın Barış?
Sizin ağzınızın ortasında bir tane vurur, bir tane de yer vurur. Müge Anlı'nın da dediği gibi. Böyle Twitter'larda, TikTok'larda gördüğünüz her şeye şey yapmayın, inanmayın. Bakın sinirden konuşamadım. Ya bir erkonun bunu yapabileceğine inanıyor musunuz? Bir erko bir dişiyle yan yanayken sizce psikoloji tezini mi düşünür? Hayır, gerizekalılar, kendinize gelin. Kendinize gelin aşkım. Birazcık yani. Bir erkonun maksimum beyninin yetebileceği şey bir kadın. Bu kadar yani. Kadın bulmak kadın bulmaktır. Budur. Dün mesela Kim Milyoner Olmak İster de bir tane soru çıktı. Yasushi diye birisi 7164 kilometre yol gitmiş de GPS'le kaydetmiş de neymiş yazdığı şeymişmiş. Görür görmez dedim ki bu salak dedim, kesin dedim evlilik teklifi falan etmiştir dedim. Çünkü bir erkek dedim neden o kadar yol gider? Anca dedim böyle bir kadın için o kadar yol gider dedim. Salak olduğu için mal. Yok muydu, yok muydu bir tane yüzük alsaydın da böyle parmağına taksaydın. En romantik sensin aşkım, en romantik sensin. Kıza nasıl bağırıyorum televizyon karşısında, diyorum ki aşkım diyorum bak diyorum yukarıdan diyorum bakınca dedim hani ne yazmış olabilir? Bağırıyorum yarışmadaki kıza. Diyorum ki bir erkek neden 7000 kilometre yol gider? Mantıklı düşün. Adını yazmak için mi gider? Hayır. Dünyaya merhaba demek için mi gider? Hayır aşkım, kendine gel, bir erkekten bahsediyoruz. Öyle yani. Siz de böyle sağda solda gördüğünüz ütopik şeylere inanmayın. Yok çocuk psikoloji tezi kullanmış da psikoloji tezi yazmak için kullanmış da kızı bilmem neymiş bilmem neymiş. Ha ha oldu oldu ha aynen psikoloji tezi. Yemin ederim kızın yerinde olsam hiç gram da gocunmam. Böyle bir şey varsa da derim ki en azından benim durumum birilerine şey olmuş falan derim yani. Çözüm üretecek bir olaya karışmış, teze karışmış derim yani. Bununla da gurur duyarım. Teze de benim adımı vermediği için onu da ağzına ederim. Yani böyle bir şey yok tabii ki de yani. Hani vardıysa da diye dedim yani. Beni konuşturmayın, beni konuşturmayın. Beni konuşturmayın. <laughs>
Yeah.
Sevdiğin çocuk seni hep geçiştiriyor ama takıntılısın, sen de hep yazıyorsun. Ne yapacaksın Barış?
Yani bir de soruyu yazarken ne yapacaksın Barış kısmını yazarken kendi elinle ağzınla yazmışsın takıntılısın diye. Aşkım sen takıntılısın. Benim yapacağım bir şey yok. Ne yapacaksın Barışlık bir durum yok. Ben böyle bir insan değilim. Bir hafta yazarım, iki hafta yazarım. Maksimum. Maksimum. Bir hafta iki hafta dediğimin şey de her gün değil. 3-4 günde bir. Anca yani o kadar tahammül ederim. Ondan sonra bir daha asla muhatap olmam. Umarım sen de bir gün aynı şeyi yapabilirsin. Geçiştirildiğinin farkındasın ama hala böyle bilmiyorum bir dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Beni de böyle konularla rahatsız etme artık. <laughs> 50 bin defa anlattım. 50 bin defa anlattım. Yalan söyleme, yalan söyleme. Tamam mı? Yı.
Yeah.
Birinden hoşlandın ama arkadaş grubun o kişiyi gruptaki başka birine ayarlamak istiyor. Ne yapacaksın Barış?
Nefret ediyorum, nefret, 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 nefret ediyorum. Nefret hetero ilişkilerden çıkıyor hep bu. <laughs> Hep bu hetero arkadaşlıklardan çıkıyor. Ay sana şunu ayarlayalım kanka da şunu şunu ayarlayalım. Sen kimi kimi ayarlıyorsun ya? Robot mu bu insanlar? Yazılı mı bu insanlar da birini birini ayarlıyorsun? Nefret ediyorum böyle arkadaş gruplarından. Siz ayarladığınızda ne oldu? Ne oldu mesela? Devam et. Evlendiler mi? Ne oldu? Hayır, hiçbir bok olmadı. Ne geldi kız bana yukarıdan bir bakayım. Göremiyorum ki, uzak gözlüğümü almam lazım.
Nefret ediyorum böyle ilişkilerden. Böyle böyle arkadaşlardan uzak durun. Bir başkasını ayarlamak diye bir şey yok yani. Sizin ne bilginiz olabilir ki onu ona ayarlıyorsunuz? Sizin ne görmüşlüğünüz geçirmişliğiniz olabilir de ortak karar alıp da milletin bacak aralarına kadar girebilecek kararlara şey veriyorsunuz. Beni konuşturmayın.
Yeah.
Seni seven biri içeceğine ilaç atıyor, sonra sen ne oluyor? 5 yıllık sevini atıyor, sevgilin seni seviyor ama ayrılıyor. Ne yapacaksın Barış?
Bunu bilerek koydum çünkü çok sinirlendim. Seni seven bir içeceğini ilaç atıyor, sonra sen ne oluyor? 5 yıllık sevini atıyor. Sevgilin seni seviyor. Bak senin ağzına bir tane vurur, bir tane de yer vurur ha. Sen bu kişinin sana bilmem ne yapabileceği bir yerde bir içecek içiyorsun. Ne münasebet? Ne münasebet? Ne münasebet? Siz çok fazla Jeffrey Dahmer izlemişsiniz gördüğüm kadarıyla. Ne müno? Senin sevgilin varken ne işi var? Bir başkasının yanında senin. İçecek içeceksin. Bir de içeceğine ilaç katacak. Sonra seni bir yere götürüp sen ne Oo herhalde. Educate yourself. Aa, bitmiş. Defol ayol. Neyse neyse ben bu kadar yeter. Bu kadar benim sinirimi bozdunuz yeter. Ben gidiyorum, bir şey diyor musun? Demiyorsunuz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz ay. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın abla. Discord'umuza gelmek <laughs> isterseniz de. Açıklama kısmında link var. Bu neden böyle kullanıyorum? Işığım bozuldu da benim ışıklarım bozuldu artık, ışığım yok. Böyle idare edeceğim. Ben gidiyorum. Bir şey diyor musunuz demiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalına abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Bir daha beni böyle aptal aptal sorularla meşgul etmeyin. İşemene sıçmana sorular sormayın.
Yeah.